Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Size önceki videoda demiştim yani bir sonraki videomuz spor salonu olacak diye ama maalesef şu an buradayız. Bunun sebebi arkadaşlar, onu dedikten birkaç gün sonra omuz antrenmanı yaparken omuz hareketimde hatta oturarak bar press yapılıyor biliyorsunuz. Dumbbell'ın bar hali olan. Bunu mesela bar kaldırırken bileklere fazla yük bindirmişim. Bir de formu bozdum. Bu şekilde kaldırmışım. O yüzden bileklerim az az da olsa bir ağrısı vardı. Bunu yaklaşık bir 3-4 gündür çekiyorum. Ki spora da ara verdim. Şu an yine evde karın kası yapacağım için pek sıkıntı olmayacak. Benden karın kası programı istiyordunuz. Hatta karın kası demeyelim, six pack programı diyelim. Biraz daha cool olsun videoda. Şimdi bunu demeden önce bir de birkaç maddeden bahsedeceğim sizlere. Yine her zaman gibi defterim var yanımda. Ona maddeleri yazdım. Onun dışında antrenman öncesi biraz enerji versin diye kahvem var yanımda. Onun dışında şunu da göstereyim arkadaşlar. Ehliyet işi tamamdır. Ehliyetimi alalı yaklaşık bir iki hafta oldu. Yani bunu niye söyledim? Video mesela spor salonuna giderken arabayla gideceğim bundan sonra. Ve spor salonu için mesela video çekeceğim için buradaki tripod yetmeyecek boyutu. Daha iyi bir tripod almayı düşünüyorum. Onu da zaten o aldığım videoda göstermiş olurum. Onu da inceleme videosunu yaparım belki. Gerçi benim spor ürünleri dışında olduğu için pek video çıkartmama gerek yok aslında spor ürünü olmadığı için. Öyle düşünüyorum. Bakalım. Neyse konumuza geçelim arkadaşlar. Bu videoda size bu video aslında fikrini Instagram'a attığım sondan bir önceki bir posta gelen yani yazdığın arkadaşlar olmuştu. O fotoğrafı şuraya bir yere koyarım. Tıpkı bir model tarzı bir fotoğraf çıkarmışım. Hani pozum olsun, vücudumun estetiği olsun, parçalı karın kasım olsun. Soran olmuşlardı arkadaşlar. Onun hakkında video çekeceğim şimdi. Ya dediğim gibi sixpack programı uygulayacağım evde. Programda hemen başlamadan şunu diyeyim. Biliyorsunuz arkadaşlar, bara tutunup bacakları karnına çeken alt karın egzersizi var. Onu yapamayacağım. Hani bilek sıkıntı olduğu için tutuş gücüm kötü şu an. Onu aynısını yerde yapacağım. O şekilde mesela belki bacaklarım arasında dumbbell koyarım etkiyi daha arttırmak için. Onun dışında söylemek istediğim, haftada mesela ne zaman işte dediğim gibi aksilikler peşimizi bırakmıyor. Ne zaman haftada böyle bir 2-3 video yapmayı düşünsem ya telefona bir sıkıntı oluyor ya sonuçta biliyorsunuz telefondan çekiyorum.
Ya da hani vakit olmuyor, bu dersler çalışma falan. Bu şekilde şu kahve içmenin faydasından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi kahve içmemizin asıl sebebi aslında antrenman öncesi biraz enerji versin diye. Bunu da mesela her gün tüketmemenizi öneriyorum. Çünkü bir yerden sonra vücut buna karşı bir bağışıklık kazanıyor. Yani aldığınız mesela kafein çok fazla enerji vermiyor size. Yani 2-3 günde bir içebilirsiniz antrenmanda. Mesela haliniz iyi olmadığı zaman gayet işe yarıyor. Ben mesela eskiden kahve çok tüketmiyordum ama şu an antrenman önceleri içtiğimde gerçekten etkisi çok güzel oluyor. Tavsiye ediyorum. Onun dışında zaten her çoğu videomda diyorum bol su için arkadaşlar. Kesinlikle bu sizin vücudunuz için çok faydalı. Biliyorsunuz aslında ama yani fitness için de gerçekten faydalı. En az bir antrenman esnasında 1,5 litre haline olan bitiriyorum bu şişenin. Dışında söyleyeceklerim bu kadar. Antrenmana geçelim. Evet arkadaşlar, matımı serdim görmüş olduğunuz gibi. Karın kasının ilk hareketinde tabii ki de karın kasını hacimlendirmek için ağırlıklı çalışmamız gerekiyor. Bunu o su için dedikten sonra ikinci en çok dediğim madde budur her zaman. Biliyorsunuz zaten kısa videolardan olsun normal videolarda da diyorum hep. Mesela bu programı uygulayacak arkadaşlar spor salonuna gidiyorsa, mesela ben şimdi gidemediğim için evde yapıyorum. Spor salonuna gidiyorsanız onun için de bir antrenman programım var. Hani spor salonundaki ekipmanlarla mesela ağırlıklı çalışmanız için. Onun da linkini yani kartları koyuyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Yukarı çıkmıştır zaten. Orada da mesela sesli anlatmıştım videoyu. Burada gene çok konuşmayacağım. Videoda içerisinde hareketi göstereceğim. Evet, hareketimiz ağırlıklı mekik başlıyorum. Burada dumbbell'ım var 10 kilo. Dumbbell'ı göbeğim değil de tam göğsümün oraya alıyorum. Düz bir şekilde yatıyorum. Dizlerim hafif kırık. Şu şekilde ellerimle kapatıyorum ağırlığı aşağı doğru kaymasın diye. Yukarıda karnımı sıkıştırıyorum. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Şöyle karnınızı sonuna kadar esnetmenizin karın kasınızı daha fazla çalıştırmanızı sağlayacak. Esnettim, yukarıda sıkıştırıyorum. Böyle yukarı çok gelme gibi bir durumum olmuyor. Zaten ağırlıklı yaptığım için böyle yapsanız bile hissedersiniz. Zaten fark etmişsinizdir, sesim titriyor yaparken. Yavaş şekilde iniyorum. Esnettim. Yukarı sıkıştırdım, yavaş iniyorum. Bu hareketi böyle 4 set 12-15 tekrar arası uygulayabilirsiniz. Tabii ben 10 kilo yaptım diye sizin de 10 kilo yapmanıza gerek yok. Kiloyu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ama yani o şekilde diyeyim ben size.
Evet arkadaşlar, geldik 3. harekete. Bu harekette öncekinde dediğim gibi alt bölgeyi ele aldık. Şimdi yanlara doğru yavaştan geçiyoruz. Bu harekette ağırlık uygulamayacağım arkadaşlar. Ama ağırlıklı da uygulanabilecek halini göstereceğim sizlere. Arkadaşlar şimdi yan şekilde yattım gördüğünüz gibi. İnşallah kameradan çıkıyordur şu an. Hareketler biraz garip gözükebilir ama o efsane karın kasının sırrı bu hareketlerde, mutlaka uygulayın. Yorumlarda belirtirsiniz zaten. Yan şekilde yattım, elimi uzattım düz. Diğer elimi kafamın arkasına koyuyorum. Tabii böyle güç almıyorum, kafamı yardım etmiyor elimi. Şu şekilde tutuyorum ve yan karnımı karnımın yan bölgesini sıkıştırıyorum. Şu şekilde. Karın kasının çoğu hareketinde tekrarları yavaş uygulamaya özen gösterin bu arada. Hemen aynısını diğer taraf için de yapıyorum. Yukarıda sıkıştırıyorum. Yani şu an bakmayın her taraf için 5 tekrar yaptığıma, bunu mesela sol taraf için 10 tekrar, sağ taraf için 10 tekrar şeklinde yaparsanız daha iyi olur. Bunu bir 3 set uygularsanız yeterli olacaktır. Ben şimdi videoda siz çok sıkılmayın diye hemen hızlıca göstermeye çalışıyorum. Ki videonun sonunda da tişörtümü çıkartacağım. Şu anki formumu göstereceğim sizlere ayna karşısında. Şu anki hedefim birazcık daha kilo almak. Yaza doğru da yani yakabildiğim yağı yakıp fotoğraf çekimi yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Onun tabii ki de videosunu sizlerle paylaşırım. Kamera arkası olsun, çektikten sonra fotoğrafları bir video şeklinde size paylaşmayı düşünüyorum. O şekilde. Şimdi hemen yan karın için dediğim diğer hareketi göstereyim size, ağırlıklı yapılanı. Evet, son hareket için o kadar iyi güzel konuşmuştum ama videoyu başlatmamışım. Gerçekten şu an onun pişmanlığı yaşıyorum ama nasıl olsa ağır çalışmadığım için bir daha gösteriyorum sizlere. Arkadaşlar son hareketimizin ismini <laughs> unuttum, evet. Bu hareketimiz, yani önceki side bend'ti hareketin ismi. Ayaktayım gördüğünüz gibi. Dumbbell var elimde. Dumbbell'ı sol elime tuttum. Sağ elim kafamın arkasında şu şekilde yan karnımı sıkıştırıyorum. Aynı önceki hareketteki olduğu gibi. Aynısını şimdi diğer taraf için yapacağım ama şunu demek istiyorum. Bu hareketi uygularken mesela çok ağır kilo dumbbell kullanmamanızı öneriyorum. Sebebine gelirsek omurganızı sıkıntıya sokabilir fazla ağır kilo. Onun dışında yani mekikleri çok ağır olmayın. Yine onu da ağır yapmayın. Ben diğer taraf için de uygulayayım. Şu şekilde karnımı sıkıştırıyorum.
Aşırı gitmiyorum arkadaşlar. Vücudum böyle olmayacak. Bakın şu şekilde karın kasımı esnettim. Ve o tarafa doğru baskı uyguladım, sıkıştırdım zaten. Dokunduğunuzda oradaki sertliği hissedeceksinizdir. Evet, söylemek istediklerim bu kadar. Umarım yüzüm çıkıyordur şu an videoda. Bu şimdi six pack'in ağırlıklı olan hali. Yani bu mesela etkiyi en çok vücut formunda gösterecektir. Zayıf olan arkadaşlar mesela vücutlarında yağ yok. Onların tek eksiği karın kaslarını hacimlendirmek, göstermek için. Benim de öyleydi başladığımda. Değişim klibimi izlemek istiyorsanız kartlardan ulaşabilirsiniz. Onun dışında söylemek istediğim başka bir şey var mı? Yani şunu diyeyim, birazdan ayna karşısında size şu anki vücut formumu göstereceğim. Şimdi kilo almak için çalışıyorum arkadaşlar. Bu daha çok bulk tarzı. Zaten kış aylarındayız biliyorsunuz. Yaza bir iki ay kala da definasyon yapacağım. O zamanki beslenmem de uzakta olduğu için şimdiden anlatacağım sizlere. Yani bir sonraki videolarda olur, başka videolarda olur. Şimdi hadi o zaman pozlarımızı vermeye gidelim.